Devlet her şeye yetişemez. Her şeyi devletten beklemeyin. Hayır efendim. Devlet her şeye yetişecek. Herkes her şeyi devletten bekleyecek. Evet. Her şeyin çaresini devlet bulacak. Devletin asli görevi bu. Milletin devletten beklediği de bu. Milletin sağlığından, huzurundan, mutluluğundan, güvenliğinden, geleceğinden, yani her şeyinden devlet olarak sen sorumlusun. Milletine insan gibi yaşayacak koşulları yaratmakla, gerekli zeminleri hazırlamakla, yeterli imkanları bulmakla yükümlüsün. Unutma. Yetki sende, güç sende. Sen bu yetki ve güçle koruyucu olamıyorsan, düzenleyici olamıyorsan, yönlendirici olamıyorsan,